Arkadaşlar slota gidelim dedik ancak şu an Felo F K'sı olduğu için slota gidemiyoruz. Buradan şimdi size bir kısaca göstereceğim. Ardından slota gittiğimde tekrar gösteririm size ne yaptığımızı. Bakın arkadaşlar, şimdi buradan geçenlere dikkat edin. Hepsini size göstereceğim. <clears throat> Adamlar klan kurmuş. Hepsi Koxper arkadaşlar. Bakın gidiyor. Koxper arkadaşlar bu. Birazdan yine gelecek. Şurada kaybolur. Bakın gördüğünüz gibi kayboldu. Şimdi tekrar gelecek. Bu da o aynı klandan. Bu da Koxper arkadaşlar. Bu da aynı klanda. Bu da Koxper. Bakın burada ne oldu? Kayboluyorlar. Hepsi kayboldu. Evet bak yine geliyor. Neden? Çünkü human gördüğünde direkt otomatikmen town atıyorlar. Sistem güzel. Güzel Koxper yapmışlar. Evet, bir diğer Koxper arkadaşlar. Görüyorsunuz gidiyor. Hepsi aynı klan. Bu da muhtemelen Koxper. Az önce bir daha geçti arkadaşlar. Bu da Koxper. Bakın az önce geçmişti. Yine gitti. Bak şimdi yine gitti. Gördünüz mü? Buraya geldi. Bak Koxper gidiyor. Koxper geliyor. Bakın bu da Koxper. Daha az önce gördünüz. Şimdi bakalım. Hep beraber göreceğiz. Bakın. Hep Town'a geldi. Çünkü burada muhtemelen humanlar var arkadaşlar. Şunları görüyorsunuz değil mi? Adamlar klan kurmuşlar. Evet. Burada gördüğünüz gibi humanlar var. Bunlar otomatik town atıyor. Geri buraya geliyor. Town atıyor, gidiyor. Human görüyor, town atıyor. Bu şekilde klan kurmuşlar. Buradan da bir ihbar yapmış olalım arkadaşlar. Şu arkadaş, şu arkadaş bir Koxper, balyoz hayvan style. Bu Koxper değil. Şu Koxper Kimmich. Humanlar gitmiş. Yani bunlar bütün slotlara dağılıyor anladığım kadarıyla. Bu da o klandan. Bu da Koxper arkadaşlar. Bakın gidiyor. Nereye gidiyor acaba?
Bu şekilde arkadaşlar adamlar klan kurmuşlar ve çok güzel bir şekilde işlerini götürüyorlar. İşte Eymen on yedi. Bu da Koxper. Muhtemelen hepsi aynı bir partiye girmişler arkadaşlar. Bir tanesi de buff dağıtıyor bunlara. Hepsi tamamen Kosp'la işlerini yürütüyorlar. Bu arada partiye girdik, N P aldık. Neyse arkadaşlar, ben şu F K bittikten sonra mücadelemi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Koxper burada. Şimdi bakın ne yapıyorum. Hemen şuradan bir boro çekiyorum. Bak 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 bak. Nasıl ölüyor iyi izleyin. Gördüğünüz gibi işi bitti onun arkadaşlar. Böyle Koxper'larla mücadele edemezsiniz ama bu şekilde slotlara geldiğinde yan slotlarda görece güçlü, kesmesinin zor olduğu mobları çekerek yatırabilirsiniz. Şimdi birazdan bir daha gelecek. Geldikten sonra yine ben onu keseceğim arkadaşlar. Ben derken yani bizim Boro'ya kestireceğim arkadaşlar. Göreceksiniz. Bir kere daha kestireyim. Aha, biri geldi. Kaçtık. Bir daha bir gideyim arkadaşlar. Eğer slottaysa bir daha göstereceğim. Eğer yoksa çok daha uğraşmayacağım. Mantığı gördünüz. Şu giden kim? Yine burada arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi işini bitiriyorum arkadaşlar. üç vuruşluk işi var ve bitti. Hepsi bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Koxper'larla mücadele bu şekildeydi. Sizler de bu şekilde Koxper gördüğünüzde yan moblardan çekerek Koxper'ları yatırarak en azından bedavadan kasmasına engel olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.